Nerede bu ya? Aha. Vallaha da buldum. Abbas'ın sır gibi sakladığı avukatı ha? <laughs> Alo. Ha Süleyman abi. Kenan ben abi. Abi ben bu Abbas'ın avukatının adresine, telefonuna ulaştım. Ha diyorum ki Abbas'ın avukatını konuşturursak Abbas'ın çocuğunun yerini de öğrenebiliriz. Ne dersin abi? Ee, yok abi ben akıl vermek gibi değil de... Hayır abi ben fikrimi söyledim sadece. Alo. Alo. Allah'ın geri zekalısı. Ben bir şey söylemesem bir bok yapacağınız yok lan.
Abi.
Allah'ım yüreğime indirdin. Ne var?
Abbas Bey geliyor.
Tamam çık sen. Merhaba patron.
Hayırdır?
Ha yok ben size bakmaya gelmiştim. Tam çıkıyordum siz geldiniz.
İyi. Şu benim melekleri bul da bana getir.
Hemen patron.
Özlem, ne yapıyorsun?
Spor yapıyorum, görmüyor musun?
Onu görüyorum da o elindekiler ne? O burun?
Çok kalori kaybediyorum kızım ya. Anlasana, dengeliyorum.
Allah seni kahretsin.
Sapım ne yapıyorsun burada?
Ne oldu ya? Koşuyorum işte.
Kızım onu anladık da bu niye çalışmıyor?
Ya kızım çalışınca hep düşüyorum. Çok hızlı gidiyor. Bu böyle iyi.
Kızım senin beynin gerçekten geriden geliyor ya.
Yo, birlikte gidiyoruz ya işte.
Of. Tamam Sinemcim tamam. Allah'ım niye bu kıza akıl vermedin? Niye bize acımadın ya? Of.
Aa!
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 Bir şey söyleyeceğim. Yardım edelim mi Sinem?
Bu Kenan denen adam Abbas'tan daha tehlikeliye benziyor yalnız ha.
Evet. İki taraflı oynadığını düşünüyorum.
Aynen, haklısın.
Meleklerim nasılsınız? Yeni evinizi beğendiniz mi?
Yavaş yavaş alışıyoruz efendim.
Hmm. Kızım sen nasılsın?
Sağ olun Abbas Bey.
Niye sendeliyorsun kızım?
Ee,
Önemli bir şey yok. Küçük bir kaza oldu Abbas Bey.
Kaza mı? Ha, evet evet kaza.
Aa, dikkatli olmalısınız. Siz benim meleklerimsiniz. Neyse konumuza gelelim. Kıyafetleriniz hazırmış. Murat'a gidin.
Ben giderim.
Hepiniz gideceksiniz. Kenan, meleklerime muhasebeden ödeme yapın.
Efendim Abbas Bey. Patroncum yapmasak öyle bir şey.
Ne diyorsam o, itiraz istemem.
Tamam.
Sen de gideceksin.
Patron, o gelmesin. Hani belki işi vardır bunun. Onun yerine Murat Bey gelsin.
Kenan görüyor musun? Çocuklar ne kadar düşünceli.
Evet, sen gelme. Hem Murat Bey bize gezilecek yerleri daha iyi gösterir. Değil mi arkadaşlar? <laughs>
Hanımlar, siz buraya tatile gelmediniz. Otelde ne var ne yok öğrenin yeter.
Kenan sen karışma, Allah Allah.
Murat Bey'le birlikte diğer adam da bizimle gelse olur mu?
Tamam tamam. Murat o adamı da getirsin sizinle.
Verdiler dört tane geri zekalıyı. Yürüyün.
Ah, buyurun benim.
Gel baş geri zekalı, gel.
Geliyorum.
Demek buralara kadar bu iş için geldiniz.
Evet. Ne güzel bir karar vermişiz. Ne güzel birbirimizi bulduk. Ayşe'yi yani tanıdık.
Murat Bey, siz Abbas Bey'in asistanısınız sonuçta. Bize biraz bahseder misiniz? Nasıl bir adam bu Abbas Bey?
Aa evet.
Abbas Bey'in öyle mafya gibi göründüğüne bakmayın. Aslında pamuk gibi yüreği vardır.
Hmm.
Ailesi yok mu?
Bildiğim kadarıyla yok. Ya da bahsedilmesinden hoşlanmıyor.
Hmm.
Kızlar, plan anlattığım gibi anlaşılmayan bir şey yok değil mi?
Yok patron.
Harika. Şimdi gizlice bizim kızların odasına giriyorsunuz. Polis olduklarına dair en ufacık bir ipucu bulduğunuz an planı devreye sokuyorsunuz. Anlaşıldı mı?
Tamamdır abi.
Hadi selametle.
Hmm, al işte. Adamın bir çocuğu daha çıktı. Heh. Ayşe kızım, yanıma gelsene.
Buyurun efendim.
Kızım Ayşe, ben Abbas Bey'in yanına giriyorum. İki güne kadar dönmezsem bunları Abbas Bey'in bürosuna fakslarsın.
Ya bu adamı ben bile tanımıyorum. Daha yeni işe aldık. Ne ara tanıdınız da yanınıza aldınız?
Aman bizim Rüya işte. Bizim bugün odayı boş zannedip odaya gelmiş odayı temizlemek için. Rüya da görür görmez aşık oldu. Abbas Bey'e dedi ki o da gelebilir mi? O da kim olduğunu bilmeden gelsin dedi, geldi.
Gayet de iyi anlaşıyorlar.
Aman ne iyi anlaşıyorlar. Emin anlatıyor, bizim Rüya şapşal şapşal onu dinliyor.
İyi bir adama benziyor ama. Ben de daha önceden tanıyorsunuz da ondan yanınızda falan zannediyorum. Neyse ayıp oluyor, hadi yanlarına geçelim. <clears throat> Demek öyle ha? İstanbul'dan buraya. Ne macera ama.
Evet.
Ya.
Bu arada hepiniz çok tatlısınız ya. Bayıldım hepinize.
Ben? Ya ben nasıl?
<laughs> Sen de tabii ki.
Özlem boğulacaksın, yavaş ye.
Ne kadar güzel gülümsüyorsun Emin.
Sen de öyle Murat.
Ben de güzel gülüyor muyum? Ay! Aman Allah'ım! Yandın mı? Özür dilerim.
Yok, döktüğün şey zaten soğuktu.
Ha, üşüdün mü?
<laughs> Rüya sen bir şey söylüyordun da.
Ne oluyor kızım ya?
Size tabakta giden karamel taklidi yaptım. Olmadı mı?
Ha, çok komik. Daha çok sudan çıkmış balığa benziyorsun. Ee...
Neyse, olmadı galiba. Emin'cim, ben senden çok hoşlanıyorum ya. Bir sevgili olsak ya senle.
Oha!
Oha! Bu ne hız lan?
Biraz erken değil mi?
Yo, neredeyse akşam olacak.
Ee, cevap vermedin.
Yani güzeldi ama hani bunu ben söyleseydim, birbirimizi tanısaydık.
E, söyle o zaman.
Yani benim için uygun, mahsuru yok.
Ay yaşasın.
Sen de benim sevgilim olur musun Murat?
Meyve suyu adamın boğazında kalmış. Siz hala neyi düşünüyorsunuz?
Sen ne diyorsun Murat?
Ee, şey, aslında ben de sana sevgimi nasıl açıklayacağım diye düşünüyordum.
Aa,